Vergide adalet istiyoruz.
Aile sağlığı merkezleri çalışanları giderek artan enflasyon karşısında yetersiz kalan ücretlere ek olarak yılın ikinci yarısından itibaren yaklaşık %35 oranında vergi kesintisi yapılmaktadır. Bu adaletsiz ve eşitsiz oranda yapılan vergi kesintileri ASM çalışanlarının satın alma gücünü daha da düşürmektedir. Yeni bir mücadele hattı oluşturup yapılan vergi soygununa dur diyoruz. Aile sağlığı merkezi çalışanlarının yıl içinde vergi kesinti oranının en fazla %15 ile sınırlanması talebiyle artık eylemde olacağız. Ülkedeki bütün aile sağlığı merkezinden başlayacak eylemlere Adana'dan start veriyoruz. Biliyoruz ki bu eylemimiz tüm çalışanların sırtındaki vergi adaletsizliğinden dolayı çığ gibi büyüyecektir. Önerdiğimiz vergi düzenlenmesi gerçekleşene kadar taleplerimizin yazılı olduğu pankart ve dövizlerle ASM çalışanları olarak her çarşamba öğle aralarında bir araya gelerek eylemde olacağız.
Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz.